Şarjım bitti. Tam önemli yerde şarjım bitti. Evet, oradan diyorsun ya, e, kebap, Sibel, çekirdek, Şengül. Roy içinde Amerikan Bulldog diyorsun. Değil mi? Ha. Bugün de bir çanta daha para var diyorsun. Onları şey yapacağım, e, savuracağım diyorsun. Çünkü neden? Yaptıklarını ben Çimer'den yazdım. İkinci kez Uğur'un da demek ki menfaati var ki o Yeliz'le beraber bizi Şengül'le beraber oraya çağırdı. Ama Şengül akıllı kadın. Ben vicdanen geldim oraya. Ama daha önceden sen beni kullandın. Sen beni kullandın. Aynı tezgaha, aynı oyuna gelmemem gerekiyordu. Ama Şengül gerçekten çok beyinli. Yani bu işi ticarete dökmüşsünüz. S M S, S M S olaraktan e, insanları dolandırıyorsunuz. Kim bilir kaç tane elemanın var. Şöyle bir örnek vereyim. Ben evimde yalnız yaşıyorum. Ama benim bildiğim trans arkadaşlarım kaç kişiyle, kimisi kirasını ödeyemiyor, yan yana aynı çatı altında bölüşüyorlar, ödüyorlar. Siz de öylesiniz. Öylesiniz derken yani e, onlar yine e, mıncolarını kolletiyorlar. Ama siz bu işi ticarete dökmüşsünüz sosyal medyada. Ya Roy diyorsun. Roy sana bakmaz. Kebap diyerekten beni söylüyorsun. Çekirdek olaraktan Şengül'ü söylüyorsun. Az sonra diyorsun bir e, çanta şey dökeceğim. Para dökeceğim. Kimin? Çocukların sırtından.
Hepsinin videoları bende. Az sonraki, az önceki olan şey de bana gelecek. Onu da Cimer'den göndereceğim. O zaman senin halin ne olacak? Uğur'a çok üzüldüm. Yeliz'i de çok seviyorum. Vallahi ha. Ha şimdi çantamda o kadar para var ki. Ha, toplamış ha. Ha, bu Sibel var, var ya kebap. Ha bu Şengül var ya çekirdek. Ha bu Roy var ya. He. E bunlar da bıktım usandım. Roy seni kollemez. Tamam mı? Kendini göster. Kendini göstersen de Roy seni kollemeyecek. Bakmaz sana. Kollemeyi bırak. Şengül asla yüzüne bile tükürmez senin. Ben de Şengül gibi. Şengül gibi. Kimsin sen? Ha? Dolandırıcı. O e, Uğur da birkaç kuruş aldı ya. Hemen geldi Şengül'e. Şengül! Anacı! Bu bu bu! Gelin buraya. Keşfete düşmesi lazım. Bırakın da insanlar kendi kendine keşfete düşsünler. Kendi yaptığı emeklerle, sahtekarlıkla değil. Yalan, dalavere le değil. Ne? Zaten oyun olduğu oradan belli. Ahmak mıyım ben? Yıllarımı vermişim ben. Ha? İlla ki okumam mı gerekiyor? Üniversite kazanmam mı gerekiyor? Ha? Hayat okulunu okudum ben. Hayat okulu üniversiteden daha e, bilgili olan insanlar sıfatına giriyor. Neyin peşindesiniz siz? Satın alınan. Bence sen ne yap biliyor musun Roy? Bilirkişi hakkında <clears throat> davalarını sürdürtür. O da orada. Tamam. Bak benim tazminat olayım var.
Ee, davam zaten sürüyor. Davalarım. Bence Roy, beni seviyorsan bir ablan olaraktan ne yapacaksın? Bunlarla uğraşacaksın. Ben Ankara'dan, sen oradan. Yani yasal e, haklarımızı kullanaraktan. Ha ben burada yasal haklarımı kullanırım. Ama sen oradan çok varlıklısın. Ben burada bir tane avukat tutabilirim. Sen orada yirmi avukatla değil, bir avukatla bunların hakkından gelirsin Roy. Yani. Çünkü bunlar çocukları e, dini değil de hani duygusal istismarlık olaraktan kullanıp e, işte farklı hastalıkları var diyerekten tezgah kurmuşlar. Şebeke halindeler. Çete halindeler. Ondan dolayı bunlara dur demeliyiz. Buradan Sosyal e, Aile Bakanlığı'na, İçişleri Bakanlığı'na her türlü buradan zaten gereğini yazacağım. Yok hayatım, nerede ayağım iyileşecek? Nerede? Ee, tam gitti. Tam gitti. Şengül ablaya çekirdek, bana kebap. Sarı Yeliz, Yeliz'i de oraya almış. Orada orada. E çocukların sırtından da nemalanıyorlar. Şirket kurmuşlar buraya. Sosyal medyaya. Artık buna dur diyelim. Dur diyelim bunlara. Şu Roy, Roy'u bekliyorum. Roy bir gelsin. Gelirse telefonu e, kıpırdattığım dakika düşer.
E burada kaç kişi var efendim? Bir e, Roy'u etiketlemiyor musunuz? Etiketleyin efendim. Oradan diyor ya. Benim adam ha şıdır bıdır. Vallahi billah. Ha bu Şengül var ya çakırdak. Ha bu Sibel. Ha bu Sibel Sultan da e, kabaptır. E ben birazdan seni şimdi benim bir e, çuval çanta para var ama hepsini buraya yağacağım, atacağım. Ama bu Roy, Amerika'daki Roy kalkıyor bana böyle ha, yapıyor. Engelimi kaldırmıyor. E Roy kim ki Amerika'da? Ben onu ne dedim? He. Vay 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 vay. Roy seni ne yapsın ayol? Ne yapsın? He? İyi ediyor, kaldırmıyor engelini. Senin için şey, e, senin gibi salak mı zannettin Roy'u? Enayi mi zannettin? Ha? Bilgisiz mi zannettin? Bu kimdir ha bu? Vallahi billah. Tavşan kanı çay gelmiştir ha bana. E, e benim de adamlarım, şoförlerim buradadır. E bombarı da yapın. E şırdanı da yapın, kebabı da yapın. Alın size para. Ben yüz T L ile mutlu olurum. Sen çocukların sırtından kazandığın paralarla ömür boyu öldüğün süre içerisinde dahi azap içerisinde çeke çeke, sürüne sürüne öleceksin. Sen şimdi yap.
Onu bunu çocuklar sayesinde dolandır. Dolandır. Tabii. Bakalım. Ne olacak? Ne olacak? Hı? Ama senin sonun içeri olacak. Tamam. Devam et sen. Hatta ekabirinde Şükran da olacak. Şükriye Hanım. Şükran'ın adı Şükriye Hanım. O da olacak. Sarı Yelloz da olacak. Yırtık Rahibe de olacak. Tamam. Hadi bakalım. Astsubaylardan, masubaylardan bahsediyor ya Yırtık Rahibe. Ha, vallahi devletimiz, hükümetimiz astsubay tanımaz. Nerede hayat kadını varsa, telekız varsa onunla birlikte olan açığa alınır. Birlikte olan kişi de cezaevine gönderilir. Tamam. Hadi bakalım. Çekirdek adına kebap olan Sibel konuştu. Çekirdek ya Şengo. Ben de kebap. Değil mi? Ha. Hadi bakalım. <laughs> Ay, bir de demez mi Sarı Yelloz? Aa, buna bir kebap ısmarlasınız. Bir de yanında piyiz ısmarlasınız. E, e sabaha kadar birini söyleyin çatar. Hayır. Öyle bir şey yok. O sen kendi ilk cinsel olan, o seni var ya satan, ortalığı karıştıran, o e, cücük boylu Uğur. Heh. Burnunu yaptırmış, saç ektirmiş, bokuma benziyor.
Benzememişti. Çünkü niye? Benim bokum ondan daha güzel. İkisinden, üçünden, dördünden. Yasmin, bundan sonra Şengül asla, asla göremeyeceksin Şengül'ü. Tamam? Oradasın ya yalaka. Bekliyorsun ya şeyi. E, üç bin T L'yi. Ses kaydın da var kız. Ha? Ne diyeceğim buna? Ha? Hadi bakalım. <laughs> E ne de olsa Seyhan Soylu Sisi'nin yetiştirmesi bir Sibel Baysal'ım efendim. O baba haber sunar, e ben de kendi çapımda araştırmalar. Hadi bakalım. <laughs> Ay şapkam mı? Hayır, şunu yapacağım gerçekten. Seyhan Soylu Si'yi çok sevdiğimden dolayı e, yani normalde geri zekalıyım ama Seyhan Soylu Sisi zeki olduğundan dolayı e, ondan aldım zekayı. Evet, şöyle yazayım buraya. Seyhan Soylu Sisi'nin yetiştirdiği Hüsnü Baysal.